Yetişen alıyor, yetişen alıyor.
Yılbaşı geleneği olan Milli Piyango Yılbaşı özel çekilişi biletleri satışa çıktı. dört yüz milyon liralık büyük ikramiyenin tamamının dağıtım garantili olduğu çekiliş için çeyrek bilet yüz, yarım bilet iki yüz, tam bilet dört yüz liradan satışa sunuldu. Büyük ikramiyenin dört yüz milyon lira olduğu, toplamda iki milyar üç yüz elli beş milyon altı yüz elli beş bin liranın dağıtılacağı yılbaşı özel çekilişi için vatandaşlar biletlere ilgi göstermeye başladı. Geçen sene olduğu gibi bu senede belirlenen kuralla birlikte bilet payına bakılmaksızın büyük ikramiye isabet ettiği satılan bilet ya da biletler arasında eşit olarak paylaştırılacak. Milli Piyango yılbaşı çekilişi büyük ikramiye satılan bilete çıkana kadar devam edecek. Tüm yurtta olduğu gibi biletlerin satışa çıktığı İzmir'de de hareketlilik yaşanıyor.
Milyar milyar. Bilet almazsanız milyarder durursunuz.
İzmir Milli Piyango ve Şans Oyunları Bayileri Esnaf Odası Başkanı Paşa Çakmak, "Ummadığımız kadar hareket var, büyük talep görüyoruz" dedi.
Ummadığımız kadar hareket var. Vatandaşta büyük talepler görüyoruz. Evlerine isteyen oluyor, gönderiyoruz. Seyyar bayinin klasik piyango bulamayan vatandaşlarımıza. E, piyangocuların satışları bayağı iyi. Şu anda biletlerimizin yüzde kırk kırk beşi bitti. Çok büyük bir satış var. Son güne vatandaşlarımızın bilet bırakmasını istemiyoruz. Hemen biletlerini alsınlar. Vatandaşlarımızdan klasik piyango ulaşamayan İzmir'de olan olursa bizi arasınlar. Biz motokuryemiz var. Ayağına kadar götürüyoruz. Bu sene emniyetle görüştük, e, valilikle görüştük. Bütün denetimlerimizi yapıyoruz. E, Bölge sorumluları, yönetim kurulu üyeleri yirmi dört saat gece gündüz dolaşıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Sıkıntı oldu mu zaten biz hemen haber veriyoruz. Müdahalemizi yapıyoruz. İşleri rahat olsun. Herhangi bir yerde sahte biletle ilgili bir çekingesi olmasın. Çünkü satışlar imkansız. Sayılı günler kaldı. Büyük ikramiye dört yüz milyon. Onun için biletlerini son güne bırakmasınlar. Biletlerini hemen alsınlar.